Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün Miraç çorbası yapacağım. Miraç kandilinde yapmıştım. Çok hoşuna gittiler. İsmini de Miraç çorbası koyduk. Ben malzemelerimi sayacağım. Şöyle bir su bardağı beyaz fasulyem var. Dökeyim. Ee, pirincimi bademli pirinç var. Bir bardak bademi hafifçe kavurdum. Pirinci de suda ıslattım. Ondan sonra az bir hafifçe pişirdim ikisini bademle. Bir çay bardağı da pirincim var. Bir su bardağı badem, bir çay bardağı pirinç. Bunu da boşalttım. Bu da ben çektiydim şeyden, dövmeden böyle un haline getirdiydim. Burada bir üç kaşık da bundan var. Yarma, çekilmiş yarma var. Kervanısından çektiydim. İki baş soğanım var. İki diş sarımsağım var. Bir tatlı kaşığı nanem var. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim var. Bir tane yumurtanın sarısı var. İki su bardağı yoğurdum var. Onlar da üzeri için soğanı üzerine yapacağım, karamele yapıp iyice hafifçe kızartıp az bir de şeker atacağım. Şu bir çay kaşığı kadar da şeker şekerim var üzeri için. Bir çay kaşığı kadar da unum var. Fazla atmayacağım onu yoğurdun içine. Çünkü ben bunu çektim ununu. Ben bunu bir de blenderda çekeceğim. Çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Görüşürüz. Göz kararı şöyle suyum var. Başka hiç su koymayacağım. Bundan alacağım. Yoğurdumu da o suyla ödeyeceğim. Şöyle bir, bir bardak da kendi yaptığım tavuk suyum var. Bunu ben ocağıma alayım, kaynamaya bırakayım. Görüşürüz. Üzerine sosunu yapakana. Ben süzme yoğurdumu azıcık şöyle un koydum. Bir çay kaşığı, fazla koymadım. Bir yumurtanın sarısı. Benim süzme yoğurdum. Akşamdan süzdürdüm.
Çorbam da oldu. Blender'da çekip ondan sonra yoğurdumu ilave edeceğim üzerine. Bir yandan da yağsını, soğanını kavuracağım. Yoğurdum da oldu. Çorbamı da çevirdim. Şöyle yoğurduma bir kepçe, önceden iki kepçe koydum. Şimdi koyu oldu, bir kepçe daha koydum. Yoğurdumu böyle özledim. Bismillahirrahmanirrahim. Döktüm üzerine. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Kıvamı güzel oldu. Tuzunu en son atacağım kesilmemesi için. Şimdi atarsam kesilir. Karıştırmaya gerek yok. Ben şu ocağımı da yakayım. Bir yanda da iç malzemesini kavuracağım. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağı attım. Bu yağ erinecek, soğanımı sarımsağımı atacağım. Çorbam kaynadı. Kıvamı çok güzel. Şöyle ben bunu küçük göz alacağım. Yağımı oraya alacağım. Bu burada ağır ağır kaynaya dursun. Burada da yağımı yağ, yandı. Soğanını koyacağım. Sarımsağını. Bunları da bir güzelce kavuracağım. Şöyle bir çay kaşığının ucundan şeker. Toz şeker attım. Daha iyi karamel olması için. Karamelli iyi oluyor.
Soğanım da iyice kızardı. Çorbam da pişti. Sunuma hazır. Çok lezzetli bir çorba. Yapın deneyin arkadaşlar. Sonra kolay. Soğanım kızardı. Şimdi nanesini atıyorum. Azıcık da naneyle kavuracağım. Şöyle. Altını kapatıyorum. Pul biberini de atacağım. Toz biberini. Kırmızı. Çok mu oldu? Çok da olmaz herhalde. Çok da olmadı. Şimdi sunuma hazır. Sunuma geçeceğim. Sunuma hazır. Şimdi ben tuzunu atmadım. Göz kararı. Şöyle tuzunu da ilave edeceğim. Az daha. Tuzunu akşam ayarlar Allah izin verirse. Şimdi orucuk ayarlayamıyoruz. Şimdi ben sunuma geçtim. Çorbamın rengine bakın. Ne güzel kokuyor sarımsaklı nefis. Yağsında sarımsak. İçinde badem. Şöyle. Bunu da alayım. Bakın arkadaşlar kavrulmuş soğanla. Acayip lezzetli oluyor. Şöyle yanmasın.
Arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel, lezzetli çorba. Arkadaşlar abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz. Hoşça kalınız. Sağlıklı kalın. Sizden yiyenlere afiyet olsun, deneyenlere. Hoşça kalınız. Hayırlı iftarlar.